Hepinize merhaba sevgili 9. sınıf öğrencileri. Bugün sizin için sayılar videosunu hazırladım. Bu denklem ve eşitsizliğin içindeki sayılar, mutlak değer, karekök, denklem, eşitsizlik ayrı ayrı bölümlerde. Daha önce denklemi, üslü sayıları hazırlamıştım sizin için. Şimdi sayıları ve mutlak değeri hazırladım. İnşallah mutlak değeri de çekeceğim. Hemen sorularımızla başlayacağız. Birinci örneğimizde şöyle bir eşitlik var. İşleminin sonucu kaçtır? Ne yapıyoruz arkadaşlar? Eksiler artılar var. Çarpma bölme var. Burada işlem önceliği önemli. Öncelikle ben çarpmayı ve bölmeyi yapmam lazım. En son toplama ve çıkarmayı yapacağım. Şimdi baştan yapalım. İşaretlerimiz de çok önemli. Eksiyle önce işaretleri çarpıyoruz. Eksiyle artının çarpımı nedir? Eksidir. Unutmayın, şuraya hemen yazıyorum. Eksi ile eksinin çarpımı artı, artı ile artının çarpımı artı, eksi ile artının çarpımı eksi. Yani aynı işaretlerin çarpımı pozitif, zıt işaretlerin çarpımı negatiftir. Bunu kesinlikle unutmamanız lazım. Ortaokuldan beri söylüyoruz. Şimdi işlemimizi çözelim. Eksi ile artının çarpımı eksi dedik. 4 kere 4 16. Bu çarpmayı yaptık. Geldik şuraya. Eksi var. Parantez içinde eksi var. Eksi ile eksinin çarpımı tekrar artı 3. Geldim. 9'u eksi 3'e bölmüş. Artının eksiye bölümü eksi. 9'un 3'e bölümü 3. Ve son olarak eksi 2'yi yazıyorum. Şimdi bölme çarpma kalmadı. Sadece toplama çıkarma. Ne var burada? Eksi 16, eksi 3 daha, eksi 19, eksi 2 daha, eksi 21. Artı 3 diyeceğim. Buradan cevabım büyüğün işareti eksi olduğu için eksi 18 diyoruz. Dediğim gibi sayılarda önemli olan işaretlerimiz. İkinci örneğimizde x 3 demiş, y 2 olduğuna göre işleminin sonucu ne demek istiyor? X'in yerine 3, y'nin yerine 2 koyalım demek istiyor. Hemen koyuyoruz. Eksi x'imiz 3'tü. Eksi 3 koyduk. Parantezimi açtım. Y'nin yerine 2 yazıyoruz. Artı 3. Eksi burada 3 yazıyorum. Çarpı 2 yazıyorum. Eksi olmadığı için direkt yazdım. Devam edelim. Şurası 5 oldu. Eksi 3 ile 5'in çarpımı eksi 15. Eksi 3 kere 2 de 6. İşleminin sonucu ne oldu arkadaşlar? Eksi 21. Burada herhalde şıkları yanlış yazdım. Bir daha kontrol edelim. 3, 3, 2 daha 5, eksi 15.
Eksi 6, eksi 21. Doğru. Cevabımız bu şekilde. Şıkları yanlış yazmış. Şunun yanına bir ekleyelim. Cevap B yapabiliriz. Bazen böyle çok sürekli not yazdığımız için hatalar oluyor. Kusura bakmayınız. Üçüncü sorumuzda A, B, C doğal sayılardır diyor. A çarpı B 18 demiş. B çarpı C 12 olduğuna göre A, B, C toplamı en az kaçtır diyor. Şimdi ne yapabilirim burada? A çarpı B en az dediği için ne yapacağım arkadaşlar? A çarpı B 18, B çarpı C 12. Birbirine en yakın sayılar almam lazım ki toplamı en az olsun. Ortak olması lazım B ile C'nin. 12'ye bölümü kaç olur? Mesela bunu 3 alalım. Çünkü ikisi de bölünüyor. Ya da 6 da alabiliriz. 3 çarpı 6 18 yapar. Burada 3'ü koydum yerine 3 çarpı 4 12 yapar. Şimdi toplayalım ABC'yi. 6 artı 3 artı 4'ten 13 yapıyor. Şimdi 13 var. Bir de şöyle yapalım. 6 koyalım. Buna 6 koyduğunda bu 3 oluyor. Gene aynı şey çıkıyor. 12 ile 18'in ortak noktası sadece nedir? 6 ve 3'tür. Buna 6 koyduğumuzda gene 3 oluyor. Buna 6 koyduğumuzda bu da 2 oluyor. Bir de öyle deneyelim. 6 çarpı 3. Buraya B'ye 6 koyduğumda 6 çarpı 2. Şimdi bunları toplayalım. Daha az olduğunu göreceksiniz. Artı 3 artı 2'den buradan da 9, 11. Cevabımız ne oluyor? 11 oluyor. İkisini de yazıp size göstermek istedim. Burada ortak nokta önemli. Yani çarpan ve katlar gibi bir şey. Dördüncü sorumuzda ABC pozitif tam sayılardır demiş. Pozitif. A artı B artı C'nin en küçük değeri kaçtır? Şöyle iki tane bağıntı vermiş bize. Şimdi ne yapıyoruz? Birinciyi çözelim. A'yı karşıya atıyorum. A artı B eşittir 10A oluyor. Buradan A'yı karşıya attım. B neye eşitmiş? 9A'ya eşitmiş. Şimdi birazdan bu bağıntı lazım olacak. İkincide ise B artı C eşittir 6C'den C'yi karşıya atıyorum. B eşittir 5C oldu. Şimdi ikisinde de B var arkadaşlar. Ne yapacağım? Ama 9A 5C var. 9 ile 5'in ortak katı nedir? 45'tir. O zaman ben B'yi 45K dersem, K diye yapıyorum çünkü bilinmiyor bunlar. B'ye 45 dediğimde 9'a böldüğümde A 5K olur. X de diyebilirsiniz buna. Şimdi burada 45 olduğunda C'de 9K oluyor. Şimdi en küçük değer budur. Çünkü 9 ile 5'in en küçük katı 45'tir. ABC'yi yerine yazabilirim. A'mız neydi? 5K.
Artı 5 yazabilirim küçüğün diyor. K'yı 1 kabul edersek. B 45 artı 9'dan cevabımız 59 oldu. En küçük değerimiz 59'dur. Gördüğünüz gibi zaten 59'da asal sayı oluyor. Ondan küçüğü yoktur. Şimdi 5. soruda 1, 2, 3, 4, 5 kümesinin birbirinden farklı elemanları A, B, C ise, yani diyor ki bize şu bağıntıda 3A, 4B, 7C'nin yerine farklı sayılar koyacağız. A'ya 2 koyduysam B'ye 2 koyamayacağız, yazamayacağız. İfadesinin alacağı en büyük değer kaçtır? Şimdi en büyük değer dediği için hemen bağıntımı şuraya yazıyorum. En büyük dediği için arkadaşlar 7C, 7 katsayısı en büyük olduğu için ve eksi olduğu için buna en küçük sayıyı yazmam gerekiyor. Neden? Sonra çıkacak meydana. 1 yazdım. Buradaki katsayılarda en büyük hangisi? 4. O zaman 4'e artı olduğu için en büyük sayım 5 rakamını yazıyorum. 4 çarpı 5, B'ye 5 diyorum. Yazalım buraya B5, C1. A'ya da ne kaldı? 5'ten bir küçük 4 kaldı. 3 çarpı 4. Niye böyle aldım? Çünkü en büyük değer diyor. Şöyle olsaydı 7C artı olsaydı C'nin yerine 5 yazmam lazımdı. 7C'yi çıkartacağım için ben en küçük sayıyı seçtim ki değerim en büyük olsun. Şimdi çözebiliriz. 12 artı 20 eksi 7'den cevabım 32'den 7'yi çıkardım. 25 oldu. Bu gibi sorularda her zaman büyük mü küçük mü soruyorsa ona göre değer vermeniz lazım. Şimdi 6. örneğimde A, B, C pozitif tam sayılarmış. A artı B 12, B çarpı C 13 olduğuna göre A, B, C'nin toplamı kaçtır? Burada da gördüğümüz gibi B çarpı C'ye 13 demiş. 13 nedir? Asal sayıdır. Çarpanları nedir? 1 ve kendisidir. O zaman biz B'ye ve C'ye birine 1, birine 13 diyeceğiz. Nereden anlayacağız bunu? A artı B'den. A artı B kaçtı? 12 idi. Şimdi ben B'ye 13 yazarsam A eksi 1 olacak. Değil mi? 13 yazarsam eksi 1 olacak. Ama bana diyor ki pozitif tam sayı. O zaman ben B'yi ne alacağım? 1 almam lazım. A da 11 oluyor. Hemen yazalım. A 11, B 1 oldu. Şimdi B1 ise B'yi yerine koyduk. C ne oldu? 13 olan C oldu.
Bunların toplamını soruyor. Topluyoruz. A artı B artı C eşittir. 13, 11 daha 24, 1 daha 25 oldu sonucumuz. Çıkabilecek tüm örneklerden yazdım size arkadaşlar. Ama bu videonun devamını ekleyeceğim. Yani bir yine farklı sorular ekleyeceğim. Lütfen sayfama abone olup beğenmeyi unutmayınız. 7. örneğimizde A'ya 1, 2, 3 artı nokta nokta M, B'ye 7, 8, 9 nokta nokta M olduğuna göre A eksi B farkı kaçtır? Şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? A eksi B değil de bunun B eksi A olması lazım. Aynı şey. Yazıyorum. 7 artı 8 artı 9 artı nokta nokta M. 1 artı 2 artı 3 artı nokta nokta 7 artı 8 artı 9 nokta nokta M. Bundan bunu çıkartırsam ne olur? 7'den sonra M'ye kadar tümü gider. 7'den önce 1'den 6'ya kadar olan sayılar kalır. 6. Cevabım nedir? Bunların toplamıdır. Çünkü zaten A eksi B dedik. Üstte onu da yazabilirim. Dediğim gibi aynı şey. Doğru, burası eksi oluyor. A'dan B'yi çıkardığımda şu kısım kalacak. 6'ya kadar olan sayılar kalıyor. Toplayalım. 6, 10, 15, 20, 21. Cevabım ne oldu? 21 oldu. Cevap C seçeneği. Şimdi 8. örneğimize bakalım. Bir tane permütasyon sorusu gördüğünüz gibi. Şu kalemimi hemen değiştiriyorum. Ne diyor burada bize? 6 faktöriyel, faktöriyel sorusu. 6 faktöriyel artı 7 faktöriyel. Bu da sayıların içinde olduğu için bir tane örnek, iki tane örnek ekledim. Bölü 5 faktöriyel artı 6 faktöriyel. Şimdi ne yapmam lazım sonucu bulmak için? Önce ortak nokta neyse parantezi alacağım. 6 ile 7 faktöriyelin en küçüğü hangisi? 6 faktöriyel. Parantezini alıyorum. Burada 6 faktöriyel aldığımda sonuç 1 kalıyor. Artı bunu nasıl yazacağım? 7 çarpı 6 faktöriyel diye yazacağım. Şunu alınca 7 kalıyor. Artı 7 bölü burayı da yine küçüğünü alıyorum. 5 faktöriyel parantez 1 artı bunu da 6 çarpı 5 faktöriyel diye yazarım. Bunu orta aldığımda geriye 6 kalıyor. Şimdi buldum. Faktöriyel bölü 5 faktöriyel.
Çarpı 8 bölü 7 oldu. Daha bitmedi. Tekrar faktöriyellerimiz var. Tekrar 5 faktöriyel parantezini alalım. Çünkü küçüğü o. Üstte ne kaldı? 5 faktöriyel aldığımızda 6, yani şöyle oldu. 5 çarpı 6 çarpı 5 olduğunda 6 kalıyor. 6 çarpı 8 bölü 5 faktöriyel çarpı 7. Bunlar götürdü birbirine. Cevabımız 6 8'in 48 bölü 7 kaldı. Yani B seçeneğimiz. Diğer örneğimiz yine faktöriyel ama biraz değişik bir soru. N artı 1 faktöriyel bölü n eksi 1 faktöriyel eşittir 30 ise n değerini soruyor bana. Yine ortak parantezi alacağım. En küçüğü hangisidir bunun? Önce şunu şu şekilde yazalım. N artı 1 çarpı bir küçüğü n çarpı n eksi 1 faktöriyel. Bunu bu şekilde yazdım. Alttakiyle ortağımız ne? N eksi 1 faktöriyel. Yani ben neyi almam lazım bunu? N eksi 1 faktöriyel parantezini alacağım. Aldık. Ne kaldı geriye? N artı 1 çarpı n bölü altta da n eksi 1 faktöriyelimiz var. Eşittir 30. Burada önemli olan faktöriyelleri birbirine sadeleştirmek. Çünkü bana neyi soruyor? Bilinmeyenim kalmak. Şimdi ne yapalım? N artı 1 çarpı n eşittir 30'muş. Gördüğünüz gibi bunlar iki tane aritmetik sayı, yani peşi sıra gelen sayı. Biri 1 ise birisi 2 olması lazım. Ne diyoruz hemen? Çarpımlar 30 olan nedir? 5 ve 6 sayısı vardır. O zaman n artı 1'im 6, n de 5 oluyor. Çünkü n'nin yerine artı 1 ekleyince 6 oluyor. N değerimiz ne oldu buradan? Cevabım 5 oldu. Son sorumuz da şöyle arkadaşlar. Yine sayılarla ilgili basamaklı sorularımız var. Parantez içi var. Önce neyi halletmem lazım? Parantez içini. Sırayla çözüyorum. 2 eksi 1 bölü 2. Bunu biliyorsunuz. Hemen bunu ne yapacağım? Bileşik kesre çevireceğim. 2 ile 2 çarpıyorum. 4, 1 çıkartıyorum. 3 bölü 2. Eksi. Burası nedir arkadaşlar? 2 kere 2 4. Eksi ama. Eksi 3 bölü 2 oldu. Parantezde yazdım çünkü burada işaretler var. Devam edeceğiz. 3 kere 3 9, 10 bölü 3. Eksi açtım parantezi 6. Eksi 5 bölü 3. Şimdi devam edelim. Eksi ile eksi var, artı olacak. 6 bölü 2 oldu. Bölü. Buraya yine artı oldu. 15 bölü 3.
6 bölü 2 3'tür. Bölü 15 bölü 3 de 5'tir. Cevabım ne oldu? 3 bölü 5 oldu. Yine şıkları <laughs> yanlış yazmışım. Cevabım 3 bölü 5 arkadaşlar. Evet, bu dersimizi de burada bitirdik. Dediğim gibi bir sonraki video mutlak değer videosu olacak. Lütfen takipte kalın. Abone olmayı unutmayın. Hepinize kolay gelsin.